Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Hayatımızı süsleyen veya civarımızı süsleyen 100 tane floracı tipini seçtim. Buraya videonun sonuna doğru ekleyeceğim onları. Hatta seslendirmeye de çalışacağım ki çok da fazla böyle sıkıcı olmasın. Yani bir animasyon hop aşağı hop yukarı demeden seslendire seslendire gideceğiz. Bu tip insanlarımız hep etrafımızda vardır. Her zaman olacaktır. Ama mümkün mertebede siz bu tarz insanları hayatınızdan elemeye başlarsanız veya çıkarırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Ve hep sahteciler vardır, Pinokyocular vardır, alaycılar vardır, kaprisliler vardır, hasetçiler vardır, hainler vardır, camiye hainlik edenler vardır. Yani bunlar her daim etrafımızda bulunan tiplerdir. Bu camiada her zaman olan kişilerdir. Yani bu illa şundan bahsediyorum, bundan bahsetmiyorum. Hepimizden bahsediyorum. Hepimizde var bu huylar. Yani şu 100 tane tipin %10'unu kendi hayatınızdan eleyebilirseniz mesela mutlu olursunuz. Hatta çok da başarılı flörücü olacağınıza eminim. Çünkü ne kadar bu tarz insanlar etrafınızda varsa sizi frenler ve başarılı olmanızı engellerler. O nedenle seçin kendinize göre bir kişiyi o gruplardan ve bir bakın bakalım, şundan bahsediyor olabilir miyim? Şundan bahsediyor olabilir mi? Ya da bak senden bahsediyor olabilir diye kendinize düşünün ve o kişilerden yavaş yavaş kendinizi arındırmaya çalışın. Kendinize iyi bakın. Videoya doğru yol alalım. Bir bakalım. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Her lafınıza devamlı olarak atlayanlar, sebepsiz yere bağıranlar ve anıranlar, çakal cimriler, sosyal medya köleleri, gereksiz diktatörler, hep onların dediği olacak. Her boku merak edenler, hep aynı muhabbetçiler, başka hikaye bilmezler. Kontrol manyakları, abartma manyakları, dedikoducular, işi düşünce ortaya çıkanlar, yalakalar, ahmaklar, Gereksiz ve lüzumsuz tipler, çakma ortam jürileri, pembe yalancılar, mızmızlar, ağlamışlar daha doğrusu, sidik yarışına girenler, senin kuşun daha iyi öter, benim kuşum daha iyi öter, kıskançlar, aman ya Rabbim, camiaya ihanet edenler, grup kurma ve grup kontrol manyakları, yalancı satıcılar, küçük hesaplar yapan küçük pazarlamacılar, 50 liracılar yani diyorum ben bunlara. Olduğundan fazla kendini usta sananlar bol miktarda var. Devamlı rahatsızlık verenler, bunlar da yaka silktiriyorlar. Fitneciler, tehlikeliler bunlar. Her şeyi isteme meraklıları, başkasında olmasın bende olsun diyenler çok var piyasada. Ağlamışlar, hep kendini mağdur görenler. İşte bizler, gerçek Florya meraklıları. İspiyoncular, bilekten çıkaramayanlar, sosyal medya ile mesajlaşma araçlarıyla, telefon ile devamlı rahatsız edenler, Facebook fluryacıları, her otu boku sorar sonra da aa ben bunu biliyordum diyenler, etiket meraklıları, iyi niyetliler, hiçbir şeye hayır diyemezler, aşırı agresif olanlar, sohbeti bile çekilmiyor, çabuk küsenler, sohbet edilmiyor, yalnız kalmayı tercih edenler var, bazıları öyledir yani. Çok ve boş konuşanlar, kafa şişirmekten başka bir şey yapmazlar. Sahte babacanlar, bol miktarda var. Dinlemesini bilmeyenler, bir şey anlatırsın hiçbir şey dinlemez yani. Kendini zorla sevdirmek isteyen tipler, bunlar tam böyle mıncıklama manyakları. Çaba sarf etmeden başarılı olmak isteyenler, zenginliğiyle böbürlenenler, komisyoncular, zaten bunlar ortak çalışır. Kendini aşırı zeki sananlar, halbuki öyle değiller, farkında değiller. Yeni ilişkiler kurmanıza engel olmak için her türlü şeyi yapanlar, Pinokyocular, tam yalancı bunlar. Sahte iyilikçiler, sonra da bunu kullananlar, gösteriş budalaları, Kendini hep ön planda görmek isteyen dangalaklar var. Resim veya video çekersin ya, hemen ya sesiyle ya resim olarak illa o karede olmak zorunda. Aksesuar gibi ustasının yanında gezenler. Yaşlandığını fark etmeden, fark etmeyip hatta gençlerle sidik yarışına girenler. Devamlı olarak negatif olanlar. Özet vermeden dakikalarca papağan gibi aynı şeyi tekrar edenler. Sadece sezonlarda ortaya çıkan dostlarımız var. Kıyaslamayı sevenler, sen iyisin, bu kötü, bu kötü, daha bu iyi, daha iyi. Bokçular, hiçbir şey beğendiremezsin bunlara. Mal olanlar, bunlara hiçbir şey anlatamazsın. Tam mal. Bir şeyi sorar sonra da bunu başkasına teyit ettirenler. Özellikle WhatsApp, MSN'de bunu yaparlar. Verdiğiniz eğitimden asla memnun olmayanlar. Sülükler, vampirler. Bunlar hep küfedir. Sözüm ona hep daha iyisini arayanlar. Ne bulacaksa bok bulacak. Gereksiz gevezeler. Ağzı devamlı lağım gibi bozuk olanlar, küfürbazlar. Bunlardan tiksinirim. Sahte gülücük dağıtanlar. Hiçbir şeyi dinlemeyenler. Dinlemez. Hayatta dinlemez. Kendi elindekinin dışındaki başka kuşlara saygı göstermeyenler. Saygısızlar, hürmetsizler, merhametsizler, alaycılar, burnu büyükler, pirana gibi her boka saldıranlar, fikirsizler, hiçbir fikri yok, hiçbir konuda. Sahte hikayeler üretip kendini büyük usta olarak tanıtanlar, öğrettiğiniz bir şeyi hiçbir zaman, hiçbir şekilde anlamayanlar, sözünü tutmayanlar, ağzında baklava ıslanmayanlar, illa sağa sola anlatacak, biz bunlara kör gazete deriz. Dur dersin durmaz, sus dersin susmaz tipler var. Patavatsızlar, palavracılar var, dolu. Kör gazeteciler, bir şeyi doğru yanlış anlamadan yayanlar, bu biraz daha tehlikeli. Utanmazlar, edep ahlak yoksunları var birkaç tane. Sahte timsah yaşı döküp de içten içte sevinen ibneler. S-400 füzecileri, ben de olmadıktan sonra başkasında da olmasın diyenler. Milleti kobay olarak kullananlar. İlaç ile sihir arayanlar.
Fikirlere kapalı olanlar, kendi doğruları dışında her şey onun için yalan. Makaradan anlamaz ama anlıyormuş numarası yapanlar. Her şeyi ben bilirim havasında olanlar. Başarısız olmanız için her şeyi yapanlar. Sadece geçmiş anılarından övünenler. Paylaşımsızlar, her şeyi ve bilgi dahi saklayacak. Kendini erişilmez usta sananlar, Kaf Dağı'nda bulurlar kendilerini. Hasetçiler maşallah bile diyemezler. Koltuk meraklıları unutulmaktan acayip korkarlar. Kumarcılar, gereksiz kuşlar satın alıp kumar oynamayı sevenler. Bu sevdaya gerçek gönül vermiş gönüldaşlar. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu konuda bir şey diyemem şimdi. Hayatımızın her evresinde böyle tip insanlar var. Bu %10 olur, %20 olur. İnşallah daha azdır. Ama ne kadar çok elerseniz bu tipleri hayatınızdan, emin olun çok başarılı fluryacı veya sakacı veya doğa kuşçusu olacaksınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.